Türkiye Acil Tıp Vakfı Başkanı Profesör Doktor Şahin Çolak, acil servislerdeki başvuru sayısının Türkiye nüfusunun 2,5 katına ulaştığını açıkladı. Yıllık başvuru sayısının yaklaşık 200 milyon olduğunu belirten Çolak, bu başvuruların %65'inin yeşil, %35'inin sarı ve %1-2'sinin ise kırmızı kategorisine girdiğini söyledi. Ayrıca triyaj sürelerine dikkat çeken Çolak, kırmızı alanda bekleme olmaması gerektiğini, sarı alanda bekleme süresinin 10 dakikayı aşmaması, yeşil alanda ise 1 saatten fazla olmaması gerektiğini vurguladı. Grip sezonunun yaklaşmasıyla birlikte acil başvurularında artış beklediklerini de belirten Çolak, hastaların tedavi uygulamaları hakkında oral yolu açık olan hastaya damardan tedavi verilmez şeklinde bir uyarıda bulundu. Acil servislerde en yoğun başvuruların grip sezonunda olduğunu aktaran Profesör Doktor Özgür Söğüt ise Kasım ayının ikinci haftasından itibaren başvurularda artış yaşanacağına dikkat çekti.